Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da üzülerek izlediğimiz Almeda'nın ve sevenlerinin gözyaşları sel olduğu diskalifiyenin ardından yayınlanan ve ekibi dövdüğü iddia edilen görüntüler gündem oldu. Öncelikle gerçekten fikirlerinizi merak ediyorum. Sizce Almeda yaptığı hareketlerle diskalifiye olmayı hak etti mi? Yoksa finale bir ay kala affedilmesi mi gerekirdi? Fikirleriniz gerçekten önemli. Görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Batuhan'la birlikte dışarıdan temin ettikleri yiyecek ve içecekleri ekibe vermeyerek şiddet uygulayan ve diskalifiye olan Almeda'nın düştüğü durumu üzülen herkesin de videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Ayrıca Almeda sevenlere güzel de bir haber verelim. iki bin yirmi altı sezonunda yeniden yer alacak ve seneye yeniden Almeda'yı izleyeceğiz. Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.